İmam Ali aleyhisselam ise şöyle buyurmuştur. Kendi kusurlarına bakan kimse, başkasının kusurlarıyla uğraşmaktan alıkalır. Yine İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. En büyük kusur, benzeri kendinde olan bir kusurdan ötürü başkasını kusurlu bulmandır. Yine İmam Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İnsanların kusurlarına baktığında o kusurlara karşı çıkan, sonra da o kusurların kendisinde olmasına rıza gösteren kimse ahmağın ta kendisidir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kendi kusuruyla ilgilenmesi, onu başkasının kusuruyla ilgilenmekten alıkoyan kimseye ne mutlu. İnsan bir kusur gördüğünde kendisini bırakıp da aynı kusurdan dolayı başkasını kınamaktan utanmalıdır. Aksine o şey bir kusursa şayet bilmelidir ki başkasının o kusurdan uzak durmaktan aciz kalışı, kendisinin o kusurdan uzak durmaktan aciz kalışı gibidir. Sonra faraza insanın kendisinde bir kusur olmasa bile gıybet etmenin kendisi en büyük kusurdur. Keza insanın kendisinde hiçbir kusurun olmadığını düşünmesi en büyük cahillik ve en büyük kusurdur. Aslında maddi ve manevi kusurlardan korunmuş olduklarını düşünen insanlara düşen, başkalarında gördükleri kusurlardan dolayı onları ayıplayıp gıybetlerini etmeleri yerine Allahü Teala'ya kendilerine inayet etmiş olduğu bu lütuftan dolayı şükretmeleri ve bu insanlara acıyıp uygun yöntemlerle onları bu kusurlardan kurtarmaya çalışmalarıdır. Nitekim İmam Ali aleyhisselam bu hususta şöyle buyurmuştur. Günahtan korunmuş olanlara ve kendilerine selamet ihsan edilmiş olanlara düşen, günah ve isyan ehline acımaları ve kendilerine verilen bu nimete şükretmek onlara egemen olup başkalarını ayıplamaktan engelleyici olmalıdır. İnsan nasıl da kardeşini müptela olmuş olduğu bir hatadan dolayı ayıplayabilir? Acaba Allahu Teala'nın onun ayıpladığı bu günahtan daha büyük günahlarını örtmüş olduğunu hatırlamıyor mu? Nasıl benzerine kendisinin de düşmüş olduğu bir günahtan dolayı onu ayıplayabiliyor? Oysa o günahın bizzat kendisi işlememiş olsa da ondan daha büyüğünü kendisi işlemiştir.
Andolsun Allah'a ki büyük günah işlemese ve sadece küçük günah işlemiş olsa dahi insanları ayıplamaya cesaret etmesi daha büyük bir günahtır. Ey Allah'ın kulu! Hiçbir kimseyi günahından dolayı ayıplamakta aceleci olma. Çünkü belki de onun günahı bağışlanacaktır. Kendini ise işlediğin hiçbir küçük günahından dolayı güvende hissetme. Çünkü belki de sen bu günahından ötürü cezalandırılacaksın. O halde bir kimsenin bir kusurundan haberdar olanınız, kendinde bildiği kusurundan ötürü onu dile getirmekten sakınsın ve Allahu Teala'nın kendisine inayet ettiği korunmaya şükretmekle meşgul olmak, onu başkasının düşmüş olduğu hatadan ilgilenmekten onu alıkoysun. Velhasıl insan başkalarından söz ederken kendisini ölçek almalıdır. Nasıl ki onların kendisinden söz ederken kendisinin güzelliklerinden söz etmelerini istiyorsa, kendisi de onlardan söz ederken onların güzelliklerinden söz etmelidir ve nasıl ki onların kendisinin kötülüklerini dile getirmelerinden hoşlanmıyorsa, kendisi de onların kötülüklerini dile getirmemelidir. İmam Caferi Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kardeşinizi gıyabında, onun sizi gıyabınızda anmasını istediğiniz en güzel anış şekliyle anın. İmam Hüseyin aleyhisselam ise şöyle buyurmuştur. Mümin kardeşinin gıyabında onun hakkında, onun senin gıyabında senin hakkında söylemesini istediğin şeyden başkasını söyleme. Ve suçundan dolayı cezalandırılacağını ve iyiliğinden dolayı da mükafatlandırılacağını kesin olarak bilen bir insanın davrandığı gibi davran. Gıybetin caiz olduğu yerler. Şimdiye kadar yaptığımız açıklamalardan, gıybet etmenin en büyük günahlardan birisi olduğu açıkça ortaya çıkmıştır. Ancak gıybet etmenin bu kadar büyük bir günah olmasına rağmen caiz olduğu veya gıybet hükmüne girmediği bazı istisnalar da söz konusudur. Zira gıybetin haram oluşunu açıklayan ayet ve hadislerden de anlaşıldığı üzere gıybet etmek, karşı tarafın küçük düşürülmesine, şahsiyetinin kırılmasına ve incinmesine yol açması sebebiyle haram kılınmıştır.
Bu durumda eğer karşı taraf şahsiyeti korunması ve incitilmemesi gereken saygın birisi olmaz veya gıybetin böyle bir sonucu olmaz ya da olmasına rağmen gıybet eden, gıybete edilen veya üçüncü bir şahıs açısından bunu yapmayı gerektiren daha önemli bir maslahat söz konusu olursa, doğal olarak bu durumlarda gıybet etmek haram olmaktan çıkar ve hatta bazı durumlarda vacip durumuna bile gelebilir. Gıybet etmenin haram olmaktan çıktığı veya gıybet etmek hükmüne girmediği durumlardan bazıları şunlardan ibarettir. bir. Zalime karşı yardım istemek. Gıybetin caiz olduğu durumlardan birisi, haksızlığa uğrayanın hakkına kavuşmak için kendisine haksızlık eden kimsenin gıybetini etmesidir. Kuşkusuz haksızlığa uğrayan bir kimse, hakkını elde etmek amacıyla mahkeme veya hakkına kavuşmakta ona yardımcı olabileceğini umduğu her yerde ve hatta mutlak olarak kendisine haksızlık eden kimsenin gıybetini etmesi caizdir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Allah kötü sözün açığa vurulmasını sevmez. Ancak haksızlığa uğrayan başka. Allah her şeyi işiten ve bilendir. Nisa Suresi yüz kırk sekizinci Ayet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Haklı olan konuşma hakkına sahiptir. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Zengin birisinin borcunu ödemeyi geciktirmesi zulmetmektir. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Ödeyebildiği halde borcunu ödemeyen kişinin hürmetini korumak farz değildir ve onu cezalandırmak sakıncasızdır. Yine Ebu Sufyan'ın karısı Hint Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi ve selleme gelerek, Ebu Sufyan cimri bir insandır. Bana ve çocuklarıma yetecek miktarda harçlık vermiyor. Ben de onun malından, onun bilgisi olmadan alıyorum deyince, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem kendine ve çocuklarına yetecek normal miktarı alabilirsin buyurmuştur. Görüldüğü üzere Hint, Ebu Sufyan'ın cimriliğinden sohbet ederek gıybetini etmesine rağmen maksadı hükmü sormak ve hakkını elde etmek olduğundan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi onu Ebu Sufyan'ın gıybetini etmekten men etmemiş ve sadece durumla ilgili ilahi hükmü açıklamakla yetinmiştir. Oysaki böyle bir durumda gıybet etmek caiz olmasaydı mutlaka Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi Hind'i uyarır ve gıybet etmemesini tembihlerdi.
iki. Fetva almak ve hüküm sormak. Gıybet etmenin caiz görüldüğü yerlerden birisi de fetva almak ve hüküm sormak makamıdır. Örneğin fetva ve hüküm sorduğu müçtehit veya alime, babam veya kardeşim bana şu şekilde haksızlık yapmıştır, hakkımı aramak için ne yapabilirim diyebilir. Ancak daha doğru olan bu gibi soruları isim vermeden ve dolaylı bir şekilde sormaktır. Ama buna rağmen müçtehitlerin geneli direkt olarak sormasını da sakıncasız görmüşlerdir. Bu hükmün delili ise benzer soruları içeren yukarıda naklettiğimiz Hint'le ilgili hadis gibi hadislerdir. Bu gibi hadislere ilgili fıkıh kitaplarında detaylı olarak yer verilmiştir. üç. İnsanları yanlışa düşmekten korumak ve fikir danışına yol göstermek. Cevaz verilen gıybetlerden birisi de insanları din ve dünya açısından yanlışa düşmek ve zarara uğramaktan korumak ve fikir danışına yol göstermek için yapılan gıybettir. Örneğin bir kimse gasp edilmiş olduğunu bilmediği ve senin gasp edilmiş olduğundan haberin olduğu bir mülkü satın almak istediğinde, onu zarardan korumak için o mülkün gasp edilmiş bir mülk olduğuna dair bilgilendirmen caizdir. Çünkü bu gibi yerlerde susmak, o kimsenin büyük bir zarara uğramasına yol açacaktır. Bir Müslümanı zarara düşmekten korumak ise, gaspçının şahsiyetini korumaktan daha önemlidir. Keza kişi sapkın birisinin bilgisi olmayan insanları saptırabileceğinden endişe duyarsa veya birisinin ehil olmadığı halde kendisini bilgi sahibi olarak gösterip insanlara rehberlik etmek ve fetva vermek istediğini görürse, o insanları dini ve dünyevi zarara düşmekten ve sapkınlığa uğramaktan korumak için o kimselerin sapkınlığını ve yetkisizliğini o insanlara bildirmelidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İnsanların tanıması için fasık bir kimseyi anmaktan mı çekiniyorsunuz? Hayır, onda olan kötülükleri anın ki insanlar ondan uzak dursunlar. Sonra ehil olmadığı halde bilgi sahibi olduğunu iddia edip fetva vermeye ve hüküm beyan etmeye kalkışan kimse, dinde bidat oluşmasına yol açmaktadır ve insanların bu gibi şahıslardan uzak durmaları için onların yetkisizliğinin açıklanması hadislerimizde emredilmiştir.
Keza fikir danışana bildiği gerçekleri olduğu gibi anlatmalıdır. Örneğin kendisine evlilik için gelin veya damat adayı ile ilgili fikir danışıldığında gelin ve damat adayı ile ilgili bildiği kusur ve sıkıntıları anlatmaktan çekinmemelidir. Keza örneğin birisiyle ticari bir ortaklığa girmek isteyen kimse, kendisiyle o kimse hakkında meşveret ettiğinde onunla ilgili bildiği gerçekleri izhar etmelidir. Çünkü böyle durumlarda gerçekleri gizlemek, karşı tarafın büyük zarara uğramasına yol açabilmektedir. Oysaki hadislerimizde fikir danışılan kimsenin emin olması gerektiği emredilmiştir. dört. Hadis ravilerinin ve şahitlik yapan kişilerin güvenilir olup olmadıklarını tespit etmek. Kuşku yok ki İslam dininin hükümlerinin temel kaynaklarından birisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve Ehlibeyt aleyhisselam'dan gelen hadislerdir. Dolayısıyla bu hadislere itimat edilip edilemeyeceğinin tespit edilmesi için bu hadisleri rivayet eden ravilerin durumlarının tespit edilmesi icap etmektedir. Bu ise ancak onların durumlarının araştırılıp bilinmesiyle mümkündür. Dolayısıyla bu doğrultuda onların hakkında tespit edilen gerçeklerin ortaya konulması hükmen gıybet sayılmamaktadır. Keza şahide ihtiyaç duyulduğu yerlerde Müslümanların haklarının korunması, şahitlerin güvenilir olup olmadıklarını tespit etmeyi gerektirmektedir. Aksi durumda haklar zayi olur ve batıl galip gelir. Şahitlerin durumlarının tespit edilmesi ise ancak onların hakkında bilinen gerçeklerin ishar edilmesiyle mümkündür. Dolayısıyla bu alanda da gerçeklerin ortaya konması gıybet sayılmamaktadır. beş. Kişinin açıktan günah işliyor olması ve bu durumunun görülmesi ve yayılmasından çekinmemesi. Açıkça günah işleyen birisinin arkasında günah işlediğini söylemek gıybet sayılmamaktadır. Çünkü zaten onun kendisi de bunu yaymaktadır. İlaveten artık böyle bir insanın korunması gereken bir saygınlığı da söz konusu değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Haya perdesini yüzünden söküp atan kişinin arkasında söylenenler gıybet değildir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Fasıkın arkasından söylenenler gıybet değildir. İmam Caferi Sadık aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Günah yapmaktan sakınmayıp da açıkça günah yapan şahsın saygınlığı yoktur ve arkasında söylenen sözler gıybet değildir.
İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Üç grup insan saygınlık hakkından yoksundur. Nefsine uyup da dinde bidat çıkaranlar, insanlara haksızlık yapan yöneticiler ve açıkça günah işleyenler. Bu hadislerden bu gibi insanların arkasından konuşmanın onların hoşuna gitmese ve onları rahatsız etse dahi caiz olduğu anlaşılmaktadır. Çünkü bu gibi insanlar açıkça günah işlemekle ve günahla görünür olmak istemekle saygınlıklarını yitirmiş oluyorlar. altı. Kişinin insanlar arasında tanınıp bilinen fiziki özellikleri. Kişide körlük, sakatlık, sağırlık ve benzeri bir takım kusur sayılan özellikler olur da toplumda bu özelliklerle tanınırsa ve ayırt edilmek için bu özelliklerin söylenmesi kaçınılmaz hale gelirse, bu durumda tanıtmak amacıyla bu tür özellikleri dile getirmek gıybet sayılmaz. Zira hadislerde ve asırlar boyu alimlerin dilinde bu tür tabirler kullanıla geldiğini görmekteyiz. Zaten karşı tarafta bu özelliğiyle anılmaktan herhangi bir rahatsızlık duymamaktadır ve onu bu özelliğiyle anan kimsenin maksadı da onu küçümsemek ve gıybetini etmek değil, sadece onu aynı ismi taşıyan başkalarından ayırt edip tanıtmaktır. Örneğin bir hadiste İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu yer almıştır. Attarcı Şaşı Zeynep, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin eşlerine geldiğinde, açıktır ki İmam aleyhisselam onun bu özelliğini anmakla onu küçümsemek ve gıybetini etmek istememiştir. Hayır, sadece o bu özelliğiyle tanındığından İmam aleyhisselam da onu bu özelliğiyle anmıştır ki benzer isimli başka kadınlarla karıştırılmasın. yedi. İki insanın veya bir grubun bir insanın işlediği günahtan haberdar olma durumu. Böyle bir durumda o iki insanın veya grubun başka bir kimseye açmaksızın kendi aralarında o insanın işlediği günahı dillendirmeleri gıybet sayılmamaktadır. Çünkü bu durumda her iki taraf veya bütün grup olaydan haberdar olmalarından dolayı o olayı kendi aralarında dillendirmeleri dinleyicide farklı bir etki yaratmamakta ve olayı yaymak da sayılmamaktadır. Ancak bununla birlikte bu gibi olayların konuşulmasından sakınmak daha uygun olan davranış biçimidir. Çünkü bu gibi konuşmalar gıybet sayılmasa dahi mutlaka konuşan ve dinleyen üzerinde bir takım menfi etkileri söz konusu olabilmektedir.
on iki. Ait olmadığı bir soy iddiasında bulunmak durumu. Bir kimsenin seyit olmadığı halde seyit olduğunu iddia etmesi veya belli bir aileye ait olmadığı halde o ailenin bir ferdi olduğunu iddia etmesi gibi durumlarda önlenmezse nesillerde bir karışıklık olabileceği takdirde o insanın yalan konuştuğunu ortaya çıkarmak gıybet sayılmaz. Çünkü neslin korunmasındaki maslahat belli bir kişinin saygınlığının korunmasındaki maslahattan daha önemlidir. Gıybetin tövbesi ve kefareti. Gıybet etmenin Allah hakkı ve kul hakkı olmak üzere iki boyutu vardır. Allah hakkından kurtulabilmek için gıybet eden şahsın bu yaptığından dolayı pişmanlık duyup tövbe etmesi yeterlidir. Kul hakkına gelince acaba tövbe ettikten sonra bu haktan kurtulmak için sadece gıybetini ettiği kimse için dua edip Allah'tan af dilemesi yeterli midir? Yoksa buna ilaveten arkasında konuşmuş olduğu kişiden helallik de mi almalıdır? Konu hakkındaki hadislerin farklı olması hasebiyle görüş farklılığı oluşmuştur. Örneğin bir hadiste İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın şöyle buyurduğu nakledilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme gıybet etmenin kefareti nedir sorulduğunda şöyle buyurdular. Arkasında konuşmuş olduğun kişiyi her hatırladığında onun için Allah'tan af dilersin. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Gıybetin ettiğin kimsenin kefareti onun için Allahu Teala'dan mağfiret dilemendir. Ancak İlelüş Şerai kitabında Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu da nakledilmiştir. Gıybet yapmak zinadan bile daha kötüdür. Peki neden böyledir diye sorulduğunda ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Zina yapan şahıs tövbe edip yaptığından dönerse Yüce Allah onu affeder. Ancak gıybet eden şahıs tövbe etse bile arkasından konuşmuş olduğu kişi onu helal etmediği sürece Yüce Allah onun bu tövbesini kabul etmez. Bu arada İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'dan nakledilen başka bir hadis daha detaylı olup bu hadislere ışık tutar niteliktedir. İmam Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Birisinin arkasından konuştuğunda bunun bilgisi ona ulaştıysa ondan helallik al. Ama onun bundan haberi olmadıysa yalnızca Allah'tan onun için mağfiret dile.
Bu ve benzeri hadislerden yola çıkarak ulema genellikle gıybetin kul hakkından kurtulmak için şu tavsiyelerde bulunmuşlardır. bir. Gıybeti edilen şahıs vefat etmiş ise veya gayip olup kendisine ulaşılması olası değilse, onun hakkından kurtulmak için tövbe ettikten sonra o kimse için fazlaca dua edip Allah-u Teala'dan mağfiret dilenmelidir. Böylece gıybet edenin yapmış olduğu bu istiğfar ve duanın sevabı ona ulaşacak ve kıyamet gününde gıybetin kötülüğünün yerini alacaktır. Nitekim bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu yer almıştır. Bir kimseye haksızlık etmiş olup da onu kaybeden kimse Allah-u Teala'dan onun için mağfiret dilesin. Bu onun kefareti sayılacaktır. iki. Gıybeti edilen kimse hayatta olup kendisine ulaşılması mümkün olmasına rağmen, gıybetinin edildiğinin bilgisi kendisine ulaşmamış olup, helallik talep etmek için kendisine müracaat edildiği takdirde, düşmanlık oluşması ve fitne çıkma ihtimali bulunduğu takdirde de yine aynı yöntem izlenmelidir. Yani yalnızca kendisi için dua edilip Allah-u Teala'dan mağfiret dilenmelidir. üç. Gıybetinin yapıldığının bilgisi kendisine ulaşmış olsun veya olmasın, helallik için kendisine müracaat etmenin düşmanlığına ve fitneye yol açmayacağı kesin olduğu durumda ise mutlaka kendisine müracaat edilip özür dilenerek helallik alınmalı ve tam olarak gönlünü kazanana kadar kendisine dil dökülmelidir. Bu durumda tam olarak onun kalbi kazanılamazsa bile dilenen özür ve gösterilen sevgi gıybetin kötülüğünün yerini alacaktır. Nitekim İmam Caferi Sadık aleyhisselam'dan nakledilen bir hadiste şöyle denilmiştir. Bir kimsenin gıybetini ettiğinde bunun bilgisi gıybeti edilene ulaşmış ise, kendisinden helallik talep etmenden başka bir çıkış yol kalmamıştır. Ama bunun bilgisi kendisine ulaşmamış ise, Allahu Teala'dan onun için mağfiret dilersin. Yine bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu yer almıştır. Kimin üzerinde birisinin şahsiyetine veya malına yönelik bir haksızlık varsa, mutlaka dinar ve dirhemin olmadığı gün gelip çatmadan ondan helallik alsın. Aksi takdirde kendi iyilikleriyle onu ödeyecektir. İyiliği yoksa da arkadaşının kötülüklerinden alınıp onun kötülüklerine eklenecektir.
Laf taşımak. Dilin önemli afetlerinden birisi de laf taşımak rezilesidir. Bu çirkin özellik insanın zayıf nefisli ve düşük karakterli olmasından kaynaklanmaktadır. Ve insanın hem dünyasını hem de ahiretini heba edip yok etmektedir. Dolayısıyla mümin insanlar ve şahsiyet sahibi olan kimseler mutlaka bu çirkin özellikten kendilerini tenzih ederler. Nitekim Kur'an-ı Kerim ayetleri ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve Ehl-i Beyt aleyhisselam'dan gelen hadislerde bu çirkin özellik aşağılık insanlara nispet edilmiş ve insanın dünya ve ahiretini mahvettiği açıkça dile getirilmiştir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Daima kusur arayıp kınayan, durmadan laf götürüp getiren, iyiliği hep engelleyen, mütecaviz, günaha dadanmış, kaba ve haşin, bütün bunlardan sonra bir de soysuzlukla damgalanmış kişilere sakın boyun eğme. Kalem Suresi on bir ve on üçüncü ayetler. Yine Allah diğer bir ayeti kerimede şöyle buyurmuştur. Çekiştirip duran, kaş göz oynatarak ayıp kusur takan kişilerin vay haline. Humeze Suresi birinci ayet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Laf taşıyan kişi cennete giremez. Emirül Muminin Hazreti Ali aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İçinizdeki en kötü insanlar laf taşıyıp birbirini seven insanların arasına ayrılık düşüren ve temiz insanlarda suç arayan kişilerdir. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde Allahü Teala'nın en kötü kullarının onun sözünü buna, bunun sözünü ona taşıyanların olduğunu göreceksiniz. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Cennet ara bozucu, laf taşıyan insanlara haramdır. Laf taşımak, birisinin söylemiş olduğu bir sözü veya yapmış olduğu bir eylemi kendisiyle ilgili konuşulan kişiye taşımaktır. Örneğin birisine falan kimse senin hakkında şöyle şöyle konuştu veya seninle ilgili şu şu işleri yaptı demek gibi. Dolayısıyla laf taşımak aslında bir çeşit sır açmak ve ispiyonculuk yapmak olup insanların arasının bozulmasına yol açmaktadır. Ancak laf taşımak bazen daha geniş bir anlamda kullanılmakta ve her açığa çıkarılması istenmeyen şeyin açığa çıkarılması laf taşımak olarak kabul edilmektedir.
İster bu şey bu şekilde konuşan kişinin açığa çıkmasını istemediği bir şey olsun, ister hakkında konuşulan kişinin açığa çıkmasını istemediği bir şey olsun ve ister üçüncü bir şahsın açığa çıkmasını istemediği bir şey olsun. Sonra laf taşımanın sözle olması da şart değildir. Laf taşımak yazıyla, ima ve işaretle de yapılabilir. Aktarılan şeyin illa söz olması da şart değildir. Bilinmemesi istenen, yapılan bir fiili aktarmak da laf taşımak kavramına dahildir. Aktarılan şeyin kendisinden aktarılan kimse için bir kusur ve eksiklik sayılıp sayılmaması da önemli değildir. Önemli olan kişinin saklı kalmasını istediği ve başkasının bilmesini istemediği bir söz veya fiilinin başkasına aktarılmasıdır. Velhasıl bir kimsenin başkasının bilmesini istemediği bir söz veya fiilinden haberdar olan kimsenin onu başkalarına aktarması laf taşımaktır. Laf taşınan kişinin takınması gereken tavır. Ahlak alimleri kendisine laf taşınan kişinin şu altı hususa dikkat etmesi gerektiğini vurgulamışlardır. bir. Laf taşıyan kişiyi onaylamamalıdır. Zira laf taşıyan kişi bu davranışıyla fasık unvanını kazanmıştır ve Yüce Allah fasık kimseleri onaylamamayı emretmiştir. Yüce Allah şöyle buyurmuştur: Ey iman edenler! Fasık bir kimse size bir haber getirirse onu onaylamayıp araştırın. Hucurat Suresi altıncı ayet.